Evime, kanalıma hoş geldiniz. Diyeceksiniz ki şimdi ev nereden çıktı Ahmet, sen gezmiyor muydun? Maalesef ki gezemiyorum artık. Çünkü gezginlik sürecimde bir olay yaşandı. Geçen sene Marmaris'te ve Antalya'da büyük yangınlar başladı ve ben o bölgede para kazanıp dünya turuna gitmeyi planlıyordum. Fakat bu durum her şeyden daha öncelikliydi ve ben yangına yardıma gittim. Yangına yardıma gittikten sonra tüm paramı orada harcadım ve param bitti ve o bölgede de para kazanamayacaktım. Bu yüzden İstanbul'a gelmek durumunda kaldım. İstanbul'a gelmem biraz farklı oldu. Bu konuya girmeyeceğim. Belki daha sonrasında. Ama yaklaşık bir yıl boyunca İstanbul'da fotoğraf ve video alanında kendimi geliştirdim. Bunun dışında da fenomen oldum. Ee, şu anda Instagram'da ortalama yüz kırk bin, TikTok'ta otuz bin ve diğer ağlarda yani totalde yarım milyon takipçiye sahip bir influencer oldum. Ve YouTube'a da geri dönmeye karar verdim. Çünkü insanlara Instagram'da öğrettiğim her şeyi YouTube'da daha uzun anlatarak, daha ayrıntılı ve daha anlaşılabilir anlatarak öğretmek istiyorum. Şimdi sizlerle çok kısa bir ev turu yapacağız. Ardından kanalda sizleri neler bekliyor bunlarla alakalı konuşacağız. Öncelikle da Öncelikle çalışma masamdan başlayalım. Burası çok dağınık çünkü buradaki ekipmanlar sürekli çantama gir çık yer değiştiriyor. Hemen hızlıca meraklısına anlatıyorum. Bir adet D J I Mavic Air iki var. Bu bir normal Mavic Air iki değil. Sizin bildiğiniz normal drone pilotlarıyla aynı yazılımları kullanmıyorum ben cihazımda. Herhangi bir radar sistemine yakalanmıyorum bu cihazda. Çünkü bu cihaz yazılımlı ve kırık. Altında bir iPad M bir işlemcili Pro cihazımız var. Burada bir ikinci nesil bir iPhone var. Hemen arkasında işte bir, e, adını unuttuğum, genelde ürün videolarında kullandığım küçük araba çekim aksesuar aparatı var diyeyim. Burada bir adet F P V D J I F P V kumanda var. Ve şuradaysa özel bir hard case var. Hemen şöyle gösteriyorum. Ahmet on dört X DigiCase. DigiCase kapattı. Yani şöyle kapattı. Devretti başka bir bölgeye genel anlamda şu iç kısmı. Onun haricinde burada bir Insta üç yüz altmış X iki var. Hemen arkasında Insta üç yüz altmış Go iki var. İşte burada, e, GoPro'nun <laughs> aksesuarları var diyeyim genel anlamda ve şuradaki Domazing'in altında D J I R S G iki var. Bunlar totalde yani şu kısmı şu şekilde sayın ve burada da işte iki adet lens var. Biri Sigma on altı bir dört, diğeri otuz bir dört. Burada da bir adet manuel elli iki sekiz var. Buradaki arkadaşların total maliyeti ne kadar diye merak edenlere hemen söyleyeyim. Evdeki tüm ışıklar, tüm ekipmanlar yaklaşık iki yüz bin lira bandında bir, e, bedele sahip. Şu an elimde de bir adet GoPro dokuz ve Media Mod var. Bunlar da şu an ortalama olarak on bin lira falan. Ee, onun haricinde asıl güzel parçalara <laughs> gelmem gerekirse burada bir adet Fuji X S on var. Ve burada yine Godox'un çok sevdiğim L A iki yüz B ışığı var. Şu iki parça ayrı ayrı satılıyor. Onun dışında hemen geliyorum, hemen geliyorum. Şu parçayı yığdık mı? Yığdık. Şuradaki L C beş yüz R ışığımı da saymak istiyorum. Çünkü çok seviyorum bu ışığı. Çok güzel bir arka ışık veriyor. Onun haricinde ondan bir tane de burada var. Ve burada da bir adet T L otuz var. Bu arada kısa bir ev turu yapmış olduk tabii sizlerle. Bunun haricinde hemen ev turuna başlıyoruz ve devam ediyoruz. Benim evim Kadıköy'de bir artı bir tatlı sevimli bir ev. Çünkü benim ihtiyacım bu kadar. Bu evde her şeyi yapmaya başlayacağım. İşte videolarımı çekeceğim, hayatımı geçireceğim. Şurada birçok kurulmamış ekipman var. Bunlar böyle buralara falan gelecek. Burası benim tatlı salonum. Arakilerim. Küçük minnoş banyom ve yatak odam. Ikea sağ olsun bir karyolayı iki haftada internet stoklarına sokamadığı için şu anda yaklaşık dört beş gündür karyolasız böyle yerde yatıyorum. Ee, onun dışında zaten kampçı olduğum için yerde yatmak benim için çok problem değil. Ama hayat tarzım değişti diyebilirim birazcık. Onun haricinde şöyle açık bir dolap planladım kendime. Böyle bir şey yaptım. Bir eşek askım var. Yine açık bir duvar askım var. Ve şuraya bir e, boy aynası gibi bir şey koyup buraya tamamen küçük bir e, giyim bölgesi haline getirdim. Deyip asıl konuya geliyoruz. Arkadaşlar artık kanalı birazcık evritme zamanı. Nasıl? Hemen anlatıyorum. Kanalda her şeyden bahsedeceğim. Onlar da şu şekilde olacak. Sizlerle yine seyahat edeceğiz. Ama seyahat içerisinde fotoğraf ve video çekme teknikleri, bunları işleme teknikleri ve bunları paylaşma tekniklerinden bahsedeceğim. Programlardan bahsedeceğim. Programların nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Post tekniklerinden bahsedeceğim. İşte burada şu cihazda şu şekilde çekim yaparsanız şöyle güzel bir görüntü alabilirsiniz gibi size detaylı detaylı anlatımlar yapacağım ve hatta hatta ürün açılışları bile yapacağım. Hoşuma giden ürünler, tavsiye ettiğim ürünler, denememi istenilen ürünler diyeyim. Hani onları da dahil edeceğiz ve artık yeni bir seriyle biraz teknoloji, biraz seyahat, biraz yani teknoloji içerisine dahil olur ama biraz daha farklı bir kategori. Fotoğrafçılık ve videografi ile alakalı bir şeyler paylaşacağız ve bu şekilde kanalı devam ettireceğiz. Bu bir açılış vloguydu. Bir sonraki vlog soru cevap vlogu olacak. O zaman soru cevap vlogunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dur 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 dur. Kanalımı takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi, evimle alakalı yorumlarınızı aşağıya yazmayı, tavsiyelerinizi de alabilirim. Unutmayın. Hoşça kalın.